Sevdiğim kadına dil uzatanı gebertirim. Abi bu ölmüş.
Ne oluyor burada? Herkes yüzünü duvara dönsün. Hemen!
Döve döve bu öldürdü.
Nefes alıyor. Ölmemiş. 12. Koğuşa acil sağlık ekibi. Yaralı var. 12. Koğuşa acil sağlık ekibi. Arkanı dön Ozan.
Sesimizi çıkarmadık efendi durduk diye çocuk mu sandınız? Ha? İyi bakın görün. Sevdiğime dil uzatanın sonu.
Kapa çeneni Ozan. Yürü.
Lan sana okumuş adamsın dedik. Hepsinden deli çıktın birader. Hem sen ne diye uyuyorsun elin serserisine? Dua et de herif ölmesin.
Aç kapıyı gardiyan! Aç şunu! Karıma gitmem lazım. Beni bekliyor karı. Yalan söylemişler size! Karım ölmedi. Beni bırakıp gitmez o.
Olmaz Ozan. Sen kovsan da ben gidemem ki hiçbir yere. Yapamam.
Aslım bitti dedim. İstemiyorum.
Ozan. Ben her şeye razıyım. Ben seni ömür boyu beklerim. Senede bir kez elini tutacaksın deseler yine beklerim. Yüzünü görmen yasak deseler yine beklerim. Ben senden gidemem aşkım. Ne olur yapma. Sensiz nasıl yaşarım Ozan? Sana bir zarar gelirse ne yaparım?
İzin verin karıma gideyim. Açın şu kapıyı! O bensiz yapamaz. Ölene kadar bekleyecek beni, söz verdi.
Yeter, sus artık. Yeter.
Yeter! Yeter, sus! Sus artık!
Şansın varmış. Herif ölmedi. Ağzı yüzü bayağı dağılmış ama. Hayat tehlikesi yok. Ozan, bak bu şekilde devam edersen hapis hayatın cehenneme döner. Sakin olman lazım. Alttan almayı öğrenmen lazım.
Ben alttan filan almam. Sevgilime laf etti. Ölmediğine dua etsin.
Kalk hadi, müdür çağırıyor.
Neden?
Ne demek neden? Koğuşu birbirine kattın. Müdür aralarında barışsınlar dedi. O zaman tutanak tutulmayacak. Gökhan'dan özür dileyeceksin. Konu kapanacak. Kalk hadi yürü.
Ben o heriften özür dilemem. Haksız adam özür diler. Sevgilime laf attı, ben de dövdüm. Hem şeref iki paralık olduktan sonra çektiğimiz çilenin ne anlamı var?
İyi peki. Müdüre böylece iletirim. Geç bakalım Gökhan Efendi.
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun abi.
Eyvallah. Ağam. Gardiyanla haber göndermişsin. Şikayetçi olmasın demişsin. Ben de dediğini yaptım. Şikayetçi olmadım ağam.
İyi, şimdi fazla tatava yapma, geç otur yerine. Bir daha da kimsenin namusuna dil uzatma.
Ağam bak ben aslında...
Kes lan. Başlatma andan, beyinsiz herif. Eskiden olsa senin cezanı keserdik. Kimse de yazık oldu demezdi. Dua et, insaflı adama çattın ha. Bir dayakla kurtuldun.
Ağam bu herifin yaptığı yanına kar mı kalacak? Bak bunca yıllık hukukumuz var. Şöyle bir adam beni dövdü diye aferin mi diyeceksin?
Haklı adama ceza kesmek olmaz. Ama bugün koğuşumda benim rızam olmadan adam harcayan yarın bana da dayılık yapar.
Aynen öyle.
O yüzden el öptürüp havasını indirmek lazım.
Ah. Eyvallah ağam.
Hoş geldin Ozan kardeş. Bize söyleyeceklerim varmış. E buyur, dinliyoruz. Meramın ne?
Senin meramını. Özür dilerim.
Duymadım ağam. Tamam. Kabul edildi.
O Gökhan'a işlediğin kabahatin özrü. Bir özür de bize borçlusun.
Bir gün kaşınırsan seni de kaşırım, özrümü dilerim. Hiç merak etme. Şimdi telefon etmek istiyorum hemen.
Tamam. Durumu müdüre rapor edelim öyle. Bekleyeceksin. Hır çıkarırsanız hepinize yetecek kadar hücre var.
Özür dilersen telefon ettireceğim demiştim.
Ozan!
Hadi Tarık amca yalvarırım aç şu telefonu. Aç. Ya Aslı'ma bir şey oldu bana söylememek için mi açmıyor?
Ozan, açmıyorlar hadi. Sonra yine gelirsin. Hadi gel.
Açacak abi. Aslım bir şeyim yok, ben iyiyim diyecek, ancak o zaman giderim. Açacak.
Ozan, hadi gel.
Açın şu telefonu. Açın, açın, açın!
Ozan, Ozan sakin ol. Ozan sakin ol. Sakin ol. Sakin ol Ozan. Üçüncü kat koridora acil.
Rahat bırak Ozan'ı. Ya sen neden ona zarar vermek istiyorsun ki?
Nedenini söyledim. Şimdi düşün, taşın ve en kısa zamanda beni ara. Yoksa sevgilin ölür.
Ama neden? Neden zarar vermek istiyorsun bize? Niye yapıyorsun?
Ya senin kulakların ağır işitiyor ya da kafan az çalışıyor küçük hanım. Ne istediğimi gayet açık söyledim değil mi? Oğlumla evleneceksin. Yoksa Ozan ölür. Hepsi bu.
Bak lütfen. Ne olur yapma. Ne olur rahat bırak artık bizi. Hem zorla güzellik olmaz ki. Ya ben Fatih'i sevmiyorum. Ben onunla evlensem bile onu mutlu edemem.
Edeceksin çünkü başka çaren yok. Bu arada polise ya da başkasına gidecek olursan canını fena yakarım senin. Tamam mı müstakbel gelinim benim? Oğlumla evleneceksin. Yoksa Ozan ölür. Hepsi bu.
Pardon, sığ otobüsleri buradan geçiyor mu biliyor musun? Bilmiyorum, kusura bakmayın.
Ne diyorsun anne sen? Hem senin ne alakan var o heriflerle?
Orası beni ilgilendirir, karışma sen. Var işte 3-5 hatırlı dostumuz.
Ozan artık avucumuzun içinde yani, öyle mi?
Aynen öyle. Kendi kulaklarına dinle.
Ya Ozan Efendi, burada böyle beklemeyi de öğretirler adama.
Kuzu ederler adamı, kuzu.
Gardiyan! Telefon etmek istiyorum artık.
Hadi!
Buyur abla.
Gökhan, nedir durum? Her şey kontrol altında değil mi?
Her şey kontrol altında, sen hiç merak etme abla. Ozan'ı indir dediğin gün anasına kara haberi yollarız. İçin rahat olsun.
Sen benden haber bekle.
Emrin olur abla.
Ozan, hadi gidiyoruz.
Aslı. Aslım'ı getirin bana. O beni bırakmaz.
Ozan. Ozan sevgilim, ben buradayım. Yanındayım.
Hayattasın.
Evet, evet hayattayım. Ben çok iyiyim bak. Bir yanlışlık olmuş.
Sana bir şey oldu sandım. İçim daraldı, ölecek gibi oldum. O gün dediklerimi unut Aslım. Ben sensiz yapamam. Yaşayamam. Bitsin dediğim için beni affet.
Oğlumla evleneceksin. Yoksa Ozan ölür. Hepsi bu.
Evlen benimle. Yeniden karım ol. Hem çıkmak için bir umudum olsun. Daha sık görüştürürler bizi. Senin varlığın, hayalin bütün dertlerime derman olur. Ben bugün anladım. Sensiz yapamam. Beni ayakta tutan tek şey senin aşkın. Evlen benimle.
Aa, Tarık hoş geldin.
Hoş bulduk Hediye. Nasılsın?
İşte çocuklar bu durumdayken nasıl iyi olabilirim ki?
Ozan ne durumda, bir gelişme var mı?
Uğraşıyoruz Hediye. Dışarı çıkana kadar da uğraşacağız. Yapacak bir şey yok. Jülide nasıl?
İyi. İlaç içti, uyuyor. Gelsene.
Oo, ünlü kekinden yapmışsın. Bir dilim isterim.
Ozan için yaptım bunu. Sana sonra özel yaparım. Yani hepimiz için yaparım. Yeriz birlikte.
Ben beklerim. Buna bakmam lazım. Cezaevinden arıyorlar. Efendim müdür bey? Ne? Ne kavgası? Ozan yanınızda mı peki? Görüşebilir miyim? Teşekkür ederim.
Alo Tarık amca.
Ozan şimdi beni iyi dinle. Müdür bey sana ne diyorsa harfiyen uyacaksın. Ne diyorsa yapacaksın, tamam mı?
Tarık amca ben o heriften özür özür dilemem. Arada sen olsan da dilemem.
Ozan bana bak. Bu ısrarında devam edersen bu işten kimse karlı çıkmaz. Sadece şartlarını zorlaştırırsın. İyi hal indirimini riske atarsın. Lütfen. Lütfen benim hatırım için müdür bey ne diyorsa yap.
Efendim?
Tarık amca şartlarım ağırlaşsa ne olacak? Zaten müebbet yemişim. Her halükarda ömür boyu buradayım.
Ne? Aslım! Yavrum!
Tarık amca Aslı'ma bir şey mi oldu?
Hediye ne oldu?
Alo. Bir saniye müdür bey. Alo Tarık amca Aslı'ma bir şey mi oldu?
Aslım kaza geçirmiş Tarık. Ağır yaralıymış hastanede.
Ne?
Alo. Tarık amca. Alo. Tarık amca. Abi benim Aslı'nın yanında olmam lazım. Bırak gideyim ne olur. Tamam. Sakin ol artık. Sakin ol dedim.
Gir içeri.
Abi yalvarırım beni telefon odasına götür ne olursun. Bak telefonda duydum sevdiğim kaza geçirmiş, benim onunla konuşmam lazım. Yalvarırım götür beni. Lan yeter.
Sana adam ol, hır çıkarma dedik, dinlemedin. Müdüre rica ettim. İyi çocuk dedim. Kefil oldum. Tutanaklar tutuldu artık. Şartların ağırlaştı. Bekleyeceksin.
Abi ne olursun benim Aslı'mı görmem lazım. Bir kerecik yalvarırım sana.
Ozan, bana bak. Müdürden senin için son bir şans isterim. Gider Gökhan'dan özür dilersin. Tutanak da kalkar, telefonla da konuşursun. Yoksa Aykut gibi delirene kadar kalırsın burada. Anladın mı beni? Başka da iyilik etmem sana. Ya kabul edersin ya da susar oturursun.
Hemşire hanım, hemşire hanım. Aslım Gündüz benim kızım. Bir kaza olmuş galiba. Durumu nasıl?
Lütfen sakin olun. Şuraya oturun.
Sakin olamam ben, oturamam. Kızıma bir şey mi oldu söyleyin.
Aslım Gündüz sizin kızınız mı?
Evet, bizim kızımız ne durumda?
Doktor Bey şu odada. Onunla görüşseniz daha doğru olur.
Neden hiçbir şey söylemiyorsunuz? Bir şey mi oldu kızıma söyleyin.
Hediye, Hediye gel şöyle. Gel şöyle.
Aslım, yavrum.
Mevtayı teşhis etmeniz gerekiyor. Hazırsanız yüzünü göstereceğim.
Allah'ım sen yardım et ne olur olmasın Allah.
Hadi Tarık amca yalvarırım aç şu telefonu. Aç. Ya Aslı'ma bir şey oldu bana söylememek için mi açmıyor?
Ozan, açmıyorlar hadi. Sonra yine gelirsin. Hadi gel.
Açacak abi. Aslım bir şeyim yok ben iyiyim diyecek ancak o zaman giderim. Açacak.
Ozan, hadi gel.
Açın şu telefonu. Açın, açın, açın!
Ozan, Ozan sakin ol. Ozan sakin ol. Sakin ol. Sakin ol Ozan. Üçüncü kat koridora acil yardım.
Anne?
Ah, kızım. Ah canım.
Aslım çok şükür iyisin.
Peki neden böyle oldu? Senin kaza geçirdiğini söylediler bize.
Ben karakola gittim. Çantamı kaybetmiştim ve bulunmuş diye buraya yönlendirdiler beni.
Demek senin cüzdanın o kızın üstünde çıktı. Bizi o yüzden aradılar. Aslım sana bir şey oldu sandık.
Çok korktuk kızım.
İyiyim anneciğim ben.
Tarık kaçıncı çalışı aç istersen.
Biliyorum Hediye, açamadım içeride. Alo? Ne? Tamam. Tamam, hemen geliyorum.
Tarık amca. Ozan'a mı bir şey oldu yoksa?
Ozan sinir krizi geçirmiş. Çok kötüymüş. Şu an sakinleştirici vermişler.